Nötr ortamda gerçekleşen tepkimesi ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Azot atomlarının tamamı indirgenmiştir diyor. İndirgenmiş demek yükseltgeme basamağının azalmış olması demektir. İndirgenmiş demek yükseltgeme basamağı azalmış demektir. <clears throat> Şimdi buradaki azotun yükseltgeme basamağını bulmamız lazım. Bir tane hidrojen, bir tane azot, 3 tane oksijen. Toplam yükseltgen basamağı bileşik olduğu için sıfırdır. Oksijen yerine eksi 2, hidrojen yerine artı 1 yazdığımız zaman 3 çarpı eksi 2 eksi 6, hidrojen eksi artı 1 eksi 6 artı 1 daha eksi 5, karşı tarafa attığımız zaman azotun yükseltgen basamağı artı 5'tir. Şimdi buradaki azotun yükseltgeme basamağı ile buradaki azotun yükseltgeme basamağına bakalım. Şimdi buradaki bakır artı 2 değerliğini almış. Nitrat burada kök halindedir diyebiliriz. Bir de kökten çözmeye çalışalım. Nitrattaki azotun yükseltgenme basamağını bulacağız. Bir tane azot, 3 tane oksijen. Toplam yükseltgenme basamağı eksi 1 olacak. Oksijen gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Karşı tarafa attığımız zaman artı 6. Azotun yükseltgenme basamağı artı 5 olmuş. Azot artı 5'ten azot artı 5'e gelmiş. Burada azot atomlarının tamamı indirgenmiştir ifadesi yanlış olur. Tamam, azot belki indirgenmiş olabilir ama tamamı demek burada biraz yanlış olmuş. O yüzden yanlış seçeneğimiz A. Bir tane bakır atomu iki tane elektron vermiştir diyor. Bakır atomu <clears throat> bakır artı 2'ye gelmiş. Yükseltgenme basamağı arttığı için 2 elektron vermiştir diyebiliriz. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H2O'nun katsayısı 4 olur demiş. Şimdi azotun yükseltgenme basamağını bulduk. Artı 5. Şuradaki azotun yükseltgenme basamağı artı 2, toplamı 0 olacak. Oksijen eksi 2 ise azot artı 2 olacak. Şimdi yükseltgenenleri, indirgenenleri yazalım. Yükseltgenen bakırdı. İndirgenmiş olan da azot. Artı 5'ten nereye gelmiş? Şu tepkimeyi yanlış yazmışım bu arada. Orayı düzelteyim. Yükseltgenen bakırdı. Bakır artı 2, 2 elektron vermiş. Azot da artı 5'ten 3 elektron alarak artı 2'ye gelmiş. Alınan verilen elektron sayılarını eşitleyelim. Yalnız burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Burada iki farklı yerde azot var. Buradaki katsayılara yazdığımız miktarı toplayıp getirip bunun başına yazacağız. <clears throat> Burada 3 tane bakır, 2 tane azot artı 5, 3 tane bakır artı 2 artı 2 tane azot artı 2 şeklinde olacak. Şu taraftaki katsayıları ve şunu yazacağız. Şuradaki artı 5'teki katsayıyı yazmıyoruz. Şunun katsayısını 3 yazdım. Bakır artı 2'yi burada bulmuştum. Şunun katsayısına da 2 yazdım. 3 çarpı 2 6. 6 azot. 2 azot da burada. Toplam 8 azot olacağı için getirdik. Bunun katsayısına 8 yazdık. Hidrojen 8 tane ise suyun katsayısı da ne oldu? 4 oldu diyebiliriz. O yüzden C seçeneğimiz de doğrudur. Elektron alışverişi sadece bakır ve azot atomları arasında gerçekleşir demiş. Bunları söyledik. Azot monoksit bileşiği indirgenme ürünüdür. Elektron aldığı için azot monoksite dönmesinden dolayı indirgenme ürünü azot monoksittir diyebiliriz. E seçeneğimiz de doğrudur. İkinci soruya bakalım. Şekildeki derişim pili D hangileri doğrudur? N sabitini 0,059 alın demiş. Peki derişim pili nedir? Şimdi iki tür pil var. Birisi galvanik, diğeri derişim pili. Galvanik pillerde buradaki elektrotlar birbirinden farklı olur. Derişim pillerinde buradaki elektrotlar birbirinin aynısı olur. Aynı elektrotlar aynı iyon içeren çözeltilere batırıldığında oluşan gerilime biz derişim pilinin oluşturduğu gerilim deriz. Şimdi buradaki gerilim şuradan hesaplanıyor. E pil eşittir eksi 0,0559 592 normalde ama 0,059 olarak alın demiş. Alınan verilen elektron sayısı logaritma anotun derişimi bölü katotun derişimi şeklinde ifade edilir. Alınan verilen elektron sayısı bakır sıfırdan bakır artı 2'ye gelmiş. O zaman karşı tarafta 2 elektron alacak. Eksi 0,059 bölü 2. Derişim az olan taraf anot, derişimi fazla olan taraf katot. Az, fazla. Derişimi az olan taraf anot. Derişimi fazla olan taraf katot. Anot bölü katot yaptığımızda 0,01'i 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazarız. Diğeri de 1 molar. Logaritma 10 üzeri eksi 2. Eksi 2 olarak çıkar. Şurası eksi 2 değeri. Eksi 2 ile buradaki eksi çarpıldığında artı. Buradaki 2 ile buradaki 2 sadeleştiğinde pil gerilimi 0,059 olur. İkinci öncülümüz doğrudur. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. O yüzden birinci kapta yükseltgenme olayı gerçekleşir demiş. O da doğru. Tuz köprüsü kalırsa pil çalışmaya devam eder. Tuz köprüsü kaldırılırsa iyon <clears throat> denkliği sağlanamaz. Bu yüzden dolayı da tuz köprüsü bu devrenin tamamlayıcı elemanıdır. O yüzden cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz.
Evet. Üçüncü soruyla devam edelim. Şekilde verilen sistemle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi pil sistemleri denge sistemleridir. Bunu unutmayalım. Denge sistemleri. Şimdi denge sistemlerinde denge yapılan bir etki varsa bu etkiyi denge azaltacak yönde tepki verir. Yani denge bir etki yapılacaksa denge bunun tam tersini yapar. Mesela su ekledin, derişimi azalttın, derişimi artırmak isteyecektir. Sıcaklığı arttırdın, sıcaklığı azaltmak isteyecek. Yani denge bir etki yapılacaksa bu denge bunun tam tersini yapıyor. Evet, bunları söyledikten sonra şimdi bu tepkimeyi biz şey yapmaya çalışalım. Hangi tarafın anot, hangi tarafın katot olduğunu bulmaya çalışalım. Peki, şimdi burada ne potansiyelleri verilmiş? Yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Yükseltgenme potansiyeli nerede, nereyi belirleyecek? Yükseltgenme potansiyeli kimyadan belirleyecek diyebiliriz. Yani kimya ne alaka? Şöyle, anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyor. O yüzden dolayı kimyadan aklınızda kalabilir. Katotta ne oluyordu, anotta ne oluyordu sorusunu kaçırmayın diye. Şimdi anotta yükseltgenme olacak. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf ne taraf? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan alüminyum anottur. Gümüş de katot olacak. Anotta yükseltgenme şuradaki metal çubuk aşınacak. Çözelti içerisinde alüminyum artı 3 şeklinde devam ederken katotta da indirgenme olacak. Gümüş çözelti içerisinde bulunan gümüş iyonları gelecek. Gümüş metali şeklinde bu arkadaşa tutunacak. Buranın kütlesi artarken bu tarafın elektrodun kütlesi azalacak diyebiliriz. Şimdi bakalım. Elektron akışı da akar. Elektronlar nereden nereye akar? Anottan katoda doğru akar diyebiliriz. Şimdi bakalım. Alüminyum yükseltgenecek dedik. Al artı 3, 3 elektron. Gümüş de indirgenecek dedik. Gümüş artı 1. İndirgenme tepkimesini yazmak için tepkimeyi ters çevirdik. Tepkime aynen kaldığı için pil potansiyelinde herhangi bir değişiklik yok. Pil tepkime ters çevrildiği için pil potansiyeli de eksiyle çarpılarak yapılacak. 0,80 volt olarak karşımıza çıkacak. Alınan verilerin elektron sayılarını eşitleyeceğiz. 3 ile genişlettiğimizde yarı pil potansiyelinde herhangi bir değişiklik olmayacak. Tepkimeyi tamamlayalım. Alüminyum artı 3 tane gümüş iyonu Denge tepkimesi çift yönlü okla gösterilir. Alüminyum artı 3 artı 3 tane gümüş şeklinde ifade edilecek. Bu derişimler birer molar olursa standart pil potansiyelimiz 1,6 1,66 artı 0,80'den 2,46 volt olarak karşımıza çıkar diyebiliriz. Şimdi standart pil potansiyelini bulduk. Ne kadarmış? 2,46 voltmuş. Bu başlangıç pil potansiyeli de diyebiliriz. O yüzden D seçeneğimiz doğrudur. Tuz köprüsündeki anyonlar birinci kaba doğru akar. Anyonlar anota, katyonlar katoda. Anyonlar birinci kaba. Zamanla ikinci kaptaki gümüş iyonları derişimi azalır. Gümüş iyonları indirgenip bunun üstlerine geleceği için gümüş iyonların miktarında bir azalma söz konusu olur diyebiliriz. Alüminyum elektrodunun kütlesi 2,7 gram azaldığında alüminyum elektrodunun kütlesi ne kadar azalmış? 2,7 gram azaldığında diyor ki bundan 32,4 gram artar diyor. Yani buradaki elektroda 32,4 gram gümüş toplanır diyor. Bunda mol sayısını bulacağız. 1 mol alüminyum kaç gram? 27 gram. 0,1 mol harcandığında 1 mole karşılık 3 mol gümüş toplanıyor. 0,1 mole karşılık da 0,3 mol gümüş toplanır diyebiliriz. 0,3 molün kütlesi de çarpı 108 dediğimizde buradan 32,4 gram çıkar diyebiliriz. O yüzden A seçeneğimiz de doğrudur. Birinci kaba bir miktar saf su eklenirse pil potansiyeli azalır demiş. Yapılan etki dengeyi ürünler yönüne kaydırıyorsa pil potansiyeli artarken yapılan etki dengeyi eğer girenler yönüne kaydırıyorsa pil potansiyelimiz azalır diyebiliriz. Şimdi burada <clears throat> su eklediğinde hangi kaba su ekliyoruz? Bir nolu kaba. Bir nolu kap ne? Anot. Kimin derişimi azaldı? Alüminyum artı 3 iyonun derişimi azaldı. Alüminyum artı 3 iyonun derişimi azalıyorsa tekrar bu derişimi ne yapmak isteyecek? Denge artırmak isteyecek. Denge sistemlerinde yapılan etki tam tersi yönde bir etki gösteriyor. Yani derişim azalıyorsa denge bu derişimi artırmak isteyecek. O yüzden denge ürünler yönüne kayar. Ürünler yönüne kayması da pil potansiyelini azaltmaz, artırır diyebilir. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, öğrencilerin en çok zorlandığı mevzulardan bir tanesi de yukarıda çözdük. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Erimiş alüminyum klorür tuzunun belli bir miktar elektrolizde anotta açığa çıkan klor gazı normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplamaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bakalım.
Şimdi erimiş alüminyum klorürü baktığımız zaman erimiş alüminyum klorürde hangi iyonlar var? Alüminyum artı 3, klor eksi iyonu var. Alüminyum katotta indirgenecek. Klor da anotta yükseltgenecek. Elementel hale dönüşsün. Elektrolizin mantığı bu zaten. Elektroliz bileşikleri bileşenlerin ayırma yöntemidir. Bileşiklere bileşenlerin ayırma yöntemi 3 mol elektron alüminyum alarak alüminyum katısına dönüşürken klor iyonu da oda koşullarında klor gaz halde bulunduğu için atom sayılarını eşitlediğimizde 2 mol elektron vererek niye dönüşecek? Klor gazına dönüşecek diyebiliriz. Normal koşullarda 6,72 litre klor gazı açığa çıkıyorsa bu klor gazının mol sayısını bir bulalım. Normal koşullarda 6,72'yi 22,4'e böldüğümüz zaman 0,3 mol olarak karşımıza gelir. 1 mol klorun açığa çıkması için 2 mol devreden elektron geçmesi gerekiyorsa 0,3 mol için 0,6 mol devreden elektron geçmesi gereklidir diyebiliriz. Aynı elektronlar nereden geçti? Buradan da geçti. 3 mole karşılık 1 mol ise 0,6 mole karşılık 0,2 moldür diyebiliriz. 1 mol alüminyum kaç gram? 27 gram çarpı 27 dediğimizde 5,4 gram olarak karşımıza çıkar. O zaman birinci öncül yanlıştır. Katotta 5,4 gram çıktı. 0,6 Faradaylık yük geçmiştir diyor. 1 mol elektron 1 Faradaysa 0,6 mol elektron da 0,6 Faraday'dır diyebiliriz. İkinci öncül doğrudur. 193 elektrolizin 193 amperlik sabit akımla gerçekleştiği düşünülürse geçen süre 300 saniyedir. Bu 0,6 mol elektronu biz kulomba dönüştürmemiz lazım 3. öncül için. Yani kulomba dönüştürmeden önce Q eşittir IT formülünü kullanacağız. Q eşittir IT formülünde zamanın birimi saniye, bunun birimi amper olacak. 193 amperlik akımla 300 saniye geçiriliyorsa 100, <clears throat> burada çarpamıyorsanız böyle bırakın. 193 çarpı 300 bölü 1 mol elektron 1 Faraday aynı zamanda 96.500 kulomptur. Eğer buradan 0,6 mol elektron geçecek olursa, 0,6 çıkacak olursa cevabımız doğrudur. 96.500 diyelim. Şuradaki sıfırlar sadeleşsin. 193 965'e böldüğümüz zaman 5. 3 bölü 5 de 0,6 olarak çıkar. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneğidir diyebiliriz.